Sevgili izleyiciler, ikinci sayfadan herkese iyi haftalar diliyoruz ve programımızı açıyoruz. Günaydın.
Süper bir hafta diliyoruz değil mi herkese?
Evet, evet, kesinlikle. Öyle geçeceğini de umut ediyoruz. En azından bizden size öyle bir enerji gelsin. Değil mi?
Evet, biz o kadar enerji doluyuz ki ayıptır söylemesi.
Evet.
Şöyle dursun.
Evet.
Biz yine ödül aldık. Kimlerden biraz sonra açıklayacağız ama önce konuğumuzu anons edelim.
Evet. Evet, Vatan Gazetesi yazarı, aynı zamanda güzel kitaplarda kaleme alıyor. Televizyoncu, programcı, oyuncu ve kalemi kadar kendisi de çok güzel bir kadın. Günaydın İclal Aydın.
Ne güzel oydu.
Günaydın.
<laughs> Şiir okudum sana.
<laughs>
Günaydın İclal Aydın.
Çok teşekkür ediyorum. Gene mi ödül aldınız?
Evet, gördüğünüz gibi biz ödüle doymuyoruz.
Maşallah.
Şöyle kaldıralım.
Maşallah, ne güzel.
Bu kez Uluslararası Tüketici Vakfı'ndan en kaliteli magazin programı ödülünü aldık.
Harika, ne güzel.
Bu bizim 6. ödülümüz oldu.
Evet.
Maşallah.
Mügeciğim say bakalım.
Daha önce de evet yazdık ödüllerimizi de. Zereb Vakfı'ndan bir ödül almıştık. Avrupa Gazeteciler Vakfı'ndan ödül aldık. Antalya TV ödülünü kucakladık. Tüketici Vakfı bize ödül vermişti. Radyocular Derneği'nden güzel bir ödül almıştık. Ve Uluslararası Tüketici Vakfı Avrupa Kalite Ödülü de şu an avuçlarımızın içinde.
Yalnız çok kaliteli görünüyor ödülümüz
Çok güzel.
Evet.
ha.
Hadi bakalım, çok uzun yıllar, çok büyük şans, başarı getirsin size de.
İnşallah çok teşekkür ediyoruz.
Ya.
Bu ödül sevincini de seninle paylaşıyoruz.
Sende sayısız zaten ödül vardır. Ha?
Eskiden var, <laughs> evet. <laughs> Evet. <laughs> Şeyde aktif, yani televizyonda aktif olduğum dönemde evet çok teveccüh gösteriyorlardı. O güzel bir şey.
Peki bizim ödül törenine gidelim mi şimdi?
Ödülümüzü yine güzel yapımcımız Şeyda almaya gitti.
Ödülümüzü...
Gelin görüntüleri birlikte izleyelim.
Gözleri nemli nemli, yaralı ceylan gibi ağlayıp inliyorsun, içli bir keman gibi. Tutamaz, çekip gidelim, gelse alayım, üzülür. Sadece arkadaşı buralarda bir yerde olması lazım. Gelir mi? Nerede Oktay? Şöyle bir Karadeniz patlatalım seninle. Tutamaz, çekip gidelim, gelse alayım, üzülür gibi. Yapma hiç, bırak numarayı. Açtı gözünü, görüyor, yok artık o bonkör aşık.
Şeyda nasıl şıksın yine, nasıl şıksın.
Evet.
Hep sen git bizim yerimize.
Bence de kesinlikle prenses gibi ama Çırağan Sarayı'nda yapılan ödül törenine Gülşen, Bülent Ersoy, Şevval Sam herkes oradaydı.
Hadise de orada.
Hadise de orada. Biz kendilerine tekrar çok teşekkür ediyoruz. Şimdilik bunları bir kenara kaldıralım bakalım.
Kaldıralım.
Evet, programımıza başlayalım.
Şimdi sana şöyle bir döndüm, birden böyle.